Gerçekten sağlıklıyken her şeyi paylaşmak kolay da. Esas böyle günlerde destek olmak lazım. Yavrularınız da var değil mi?
Bugün dönse ben hala çok seviyorum. Benim başım tabii aldı, anasının evine gitti.
Çocuklar da var. Çocuk var mı? İnşallah bak 15 gün, 20 gün içerisinde, bir ay içerisinde.
Anasının da elinden öperim, elinden öperim.
İnşallah yakın zamanda sağlıklı bir şekilde kavuşun. Ama kocana sahip çık. Allah kimsenin başına vermesin.
Artık taş düşürmeye geçelim.
Bu dünya ne olacağı yani.
Hadi bakalım seansa geçelim artık. Tanıttık her şeyimizi, derdimizi anlattık.
Şimdi Linet Hanım'dan rica edeceğim. Bize Linet Hanım'ın bir şarkısını kendi arzu edeceği.
Öyle mi?
Levent sen şeyleri, incirleri istesene. İncirler olana kadar. İncirler olana kadar düşürürüm taşları ben de.
Abla benim de Nagihan'ın da en sevdiği o şarkıyı siz söylediğinizde biz daha beraberdik, ayrılmadıydık. İncirler olana kadar ne olur bize söyleyin. Ne olursunuz, ne olur Allah.
Kırmaz. Güzel kalpli Linet bizi kırmaz.
Onu da size vereceğiz. Laboratuvarda artık işlemleri izleyeceğiz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Şimdi şarkı eşliğinde
Evet, birkaç egzersiz hareketimiz var, onları göstereceğim.
bekliyoruz biz.
Bu neydi geldi bizi buldu.
Heyecanla bekliyoruz.
Bu neydi geldi beni buldu, bugün beni buldu.
Geçecek inşallah. Çok az kalmış. Siz de aynen öyle.
Bunlar imtihan.
Allah'ım kimseyi böyle sınavla sınav etmesin Allah'ım. Kimseye böyle sınav vermesin.
Güzel günler sizi bekliyor inşallah.
İnşallah, inşallah,
Geçecek, geçecek.
İnşallah.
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 Şarkıyla birlikte Levent'i zıplatmaya başlat Lebip.
Hocam nasıl bir şey
Tedavi.
Yok yok, hiç önemli değil.
yapacak bilmiyorum.
Nerede istiyorsa söyleyebilir Linet Hanım.
Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan yoksa dokundu mu?
Bacağını çek, bacağını. Bacağını kaldır, bacağını kaldır. Çek bacağını.
Ettiğin o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan
İndir, indir, indir. Bacağını indir. Bacağını, öbürünü kaldır, öbürünü. Öbürünü kaldır. Vur, vur bana.
Vallahi Linet de sesim etkili olacak diye mi meraklandı? Nedir baksanıza vallahi gayet dikkatle izliyor Levent'i.
Tek kaldır, tek. Tek tek kaldıracaksın, tek tek. Tek tek kaldıracaksın. Tek tek kaldır. Sırayla çek, çek karnına.
Hocam.
Çek, çek karnına. Çek karnına. Birleştir iki elinle kavra dizini. Çek. Çek. Çek, çek.
Levent'i şimdi yavaşça Linet'in önüne getirip yere yatırın. O çok geride kaldı.
Ne? İyi misin lan?
Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yoksa dokundu mu?
Hocam burada sesi...
Sarf ettiğin o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler, olacak şey miydi? Şimdi senin yaptığın onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan, inanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum
Bırak.
Yap, düz yap, düz yap.
İncirler olana kadar kalsaydın
Bu arada söylemekten de vazgeçmiyor Linet yani.
onlarca sözden biri tutsaydın bari beni böyle habersizce
Şu anda hissediyor musun?
Hissediyorum hocam.
Hissediyorsun değil mi?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor mu?
Vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Aa!
İncirler olana kadar kalsaydın bari onlarca sözden biri tutsaydın bari beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
Ver, ver, ver. Sık, sık. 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 Sık oğlum, sık. Fenalaştı. Değil mi? Artık fenalaştı. Dur, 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 dur. Kes, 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 kes. Kes. Kalk, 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 keselim ki. Çabuk, çabuk, çabuk. Tamam, tamam, önemli.
Şimdi biraz fenalaş Levent.
Şey gelsin. Sağlık, sağlık, hemen, hemen.
Sağlık ekiplerini iste sen de Lebip.
Onunla beraber ambulansa çabuk.
Sağlıkçılarla birlikte ben de geliyorum. <laughs> Tamam, yeter bu kadar.
Tamam, tamam, önemli değil. Şey gelsin. Sağlık, sağlık, hemen, hemen. Onunla beraber ambulansa çabuk.
Bir ambulans çağırabilir miyiz hemen?
Tamam, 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 tamam.
Bir keselim mi? Yayını keselim.
Hocam kanala girdi.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Kanala girdi hocam.
Tamam, tamam olacak.
Ha. Ha.
Tamam.
Ha.
Tamam, tamam, tamam. Gidiyoruz şimdi. Şimdi gidiyoruz hastaneye.
Hocam.
Şimdi gidiyoruz hastaneye. Hastanede düşüreceğiz bunu.
Linet Hanım gitti.
Linet Hanım burada, Linet Hanım burada.
Yok, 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 yok. Burada.
Buradayım yavrum, buradayım.
Burada, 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 burada.
Abla kurbanım. Abla kurbanım.
Burada, burada oğlum, tamam. Gel, gel.
Gelecek o, düşecek inşallah.
Abla kurbanım.
Ha, var değil mi? Tamam.
Düşecek inşallah.
Hemen hemen serum bağlayıp hastaneye düşüreceğiz.
Abla ben bırakma hocam.
Tamam, tamam.
Ah.
Tamam, getireceğiz beraber.
Ah.
Tamam, tamam.
Ah.
Şimdi alacaksın.
Hocam.
Görevliler alacak, yanındayım.
Hocam geldi, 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 geldi hocam.
Yanındayım. Tamam, tamam. Tamam, Linet Hanım da yanında.
Tamam tamam, sakin, bir şey yok, tamam bir şey yok.
Tamam, biz seni şimdi bindireceğiz ambulansa, ben de geleceğim seninle. Hadi. Çok fazla kıpırdatma. Tamam, sarsmadan.
Abla geldi. Abla gelsin.
Tamam.
Linet abla. Abla gelsin.
Tamam burada Linet Hanım burada.
Tamam, burada, burada.
Abla.
Hemen serum.
Abla.
Hemen iki doz, iki doz, iki doz, iki doz ağrı kesici. Tamam. İki doz.
Hocam ne oluyor yani şu an? Düşürüyor mu? Taş mı düşürüyor?
Evet, yani bu kadar erken beklemiyorduk ama herhalde düşüyor.
Kanala girdi. Kanala girdi. Anam, anam, anam.
Düşüyor, düşüyor. Hadi.
Kanala girdi diyor hocam.
Hadi.
O ne demek?
Tamam, biz seni bindireceğiz, tamam.
Taş mı?
Düştü düştü çocuklar, taş düştü, içeri kadar yuvarlandı geldi taş.
Linet Allah senden razı olsun. Düştü tatlım, taş düştü. Taş düştü, alkışlıyoruz. Bravo arkadaşlar, bravo. Bravo arkadaşlar. Şakalandın hayatım.
Nerede ya?
Şakalandın tatlım. Ya biz biraz daha uzatmak istedik senden, şöyle bir 7-8 şarkı daha dinleyelim diye. O kadar güzeldim ki ben monitör başında seni dinlemek çok iyi geldi. Taş da düştü.
Taş da düştü. Hepsi mi ya?
Hepsi. Hepsi.
Çocuğun taşı yok.
Ha çocuğun hiçbir şeyi yok.
Çok güzel, çok
Arkadaşlar Linet'e bir kere daha kocaman alkışlar.
Gidecek o, düşecek inşallah. Vallahi o kadar mantıklı geldi ki hiçbir şey uyanamadım yani.
İncirler olana kadar kalsaydım bari.
Çok üzüldüm, öldüm çünkü o ağrıyı ben çok iyi biliyorum, yaşadı. Bir de hanımına böyle falan böyle bir acayip oldu program.
Nagihan adı
Nagihan Allah seni kahretmesin.
etmesin, etmesin, ben çok seviyorum.
<laughs> Dedim nasıl bir doktor bu oradan? Bilmiyorum yani. Gayet, gayet acayip bir durumdu. <laughs> Bir de taşı aldı eline. Taş da geldi. Taşı düşürdü. Yani kötü hissettim. <laughs>
Düştü tatlım, taş düştü. Taş düştü, alkışlıyoruz. Bravo arkadaşlar, bravo.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.